YKS tercihlerinde uygulanan baraj puanının düşürülmesi yönündeki gelişmeyi şimdi paylaştık. Detaylarıyla sizlere aktardık. Peki barajın düşürülmesi adayların yapacağı hangi alan tercihlerine ne gibi etki edecek? Bununla birlikte meslek tercihi yaparken öğrenciler nelere dikkat etmeli? Doğru bir tercih sıralaması nasıl yapılmalı? Konuyu Üsküdar Üniversitesi Onursal Rektörü Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan'la konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Öncelikle bu sıcak gelişmeyle başlayalım. Baraj puanının düşmesi nasıl değerlendiriyorsunuz? Çeşitli ihtiyaçlar vardı sanırım, böyle bir karar alındı.
Tabii tabii. Özellikle <clears throat> sayısal sorular bu sene zordu. Sayısal soruların zor olması nedeniyle çok kimse baraj altında kaldı. 180 barajını. Zaten genellikle hep 170'lerdeyken 180'e olması da pek barajın yüksek olması bir durumuydu. Sayısal puanın zor olması burada öğrencilerde hayal kırıklığı yaşattı. Yani lisans 4 yıllıklara girecek öğrencilerimiz büyük bir moral bozukluğu için. Aşağı yukarı yani geçen seneye göre karşılaştırdığımız zaman yani 200-300 bin öğrenci geçen seneye göre açıkta kalacaktı. Yani 200-300 bin öğrenci bir nevi işsizler ordusuna katılacaktı.
Evet.
Böyle bir durum vardı. Bunun tabii bu 180'in alan yeterlilik sınavıyla testiyle burada yabancı dil testinin 180'den 170'i çekilmesi, yalnız burada bir yanlış anlamı olmasın. Burada hemen şu andaki tercihlerde geçerli değil bu. Yani bu kişiler hiçbir yere tercih etmeyecekler, bekleyecekler. Bekledikten sonra bir ikinci merkezi yerleştirme bu. İkinci bir yerleştirme olacak ek kontenjanlarının olduğu. Onun dışında bir üçüncü bir yerleştirme daha olacak. Orada bu haklarını kullanabilecekler. Yani Ekim ayını bulacak.
Bu önemli bir detay.
Yani Ekim ayını bulabilecek bir durum. Yani bunun için şu anda kullanamayacaklar. Yani bunu artık bilmiyorum, bürokrasi bunu nasıl açıkladı Sayın Cumhurbaşkanımıza bilmiyorum. Fakat burada beklentileri açısından bu baraj sınırda olanlar, yani 140 ile 150 arasında olanlarla 170-180'de olanlar arasında sevinç mi, hayal kırıklığı mı gibi bir karışıklık oluştu. Biraz beklerlerse daha önce giremedikleri yerlere hiç tercih yapmadan bekleyecekler. Zaten 150'nin altında olan şansı yoktu. 150'nin de altı, 100, 140, 150 olanlar için bir fırsat çıktı ortaya şu anda. Bu fırsat Ekim ayında işe yarayacak bir fırsat. Bu gerçekten şimdiye kadar hiç yapılmamış bir şeydi. Çünkü bu öğrenciler seneye bir daha giriyorlardı sınava ve 1 milyon kontenjan varken 2 milyon, 2,5 milyon kişinin sınava girmesi bu nedenle oluyordu. Bir de okul başarı sınavı var. Yani okul başarı not ortalaması var. Bu not ortalaması çok etkili olmuyordu bu not ortalaması. Şimdi bu not ortalamasının etkili olması açısından da bu uygulama eğer 140, 150, 140 özellikle barajı devam ederse bu birikenleri eritmek gibi bir sonuç ortaya çıkaracak. Çünkü bizim Türkiye'de üniversite, yüksek sınava, yüksek öğrenime gitmek bir fetişizm haline geldi. Yani öğrenci, bu kötü bir şey değil.
Evet.
Ben bunu hiç, hiç unutmam. 1980'li yıllardaydım. O zaman bir Çorlu Asker Hastanesi'nde görev yapıyordum. NATO'dan şeyler geldi bize. Tatbikat için 1980'lerde. Tatbikat için şeyler geldi. Tırlar geldi uçaklarla şeyler geldi. Onlarla birlikte şoförler de geldi. Şoförlerden birisi de işte konuştuk, sohbet ettik. Şoför, kamyon şoförü, tır şoförü, askeri tırların. Bir baktım üniversite mezunu. Ya düşün 1980'lerde ABD'de üniversiteyi bitirmiş asker, profesyonel asker olarak tır şoförlüğü yapıyor. Ve bu pek bir üniversite bitirmiş bir insanın bunu yapması kötü bir şey mi? Değil. Yani onun için ön lisansı bitirsinler.
Tabii ki.
Yani herkes bitirebilse keşke. Bitirebilse bu.
Nevzat Hocam, burada bir parantez açmak isterim izninizle.
Evet. Evet.
Şu günlerde çok konuşuluyor çünkü otobüs kazaları yaşanıyor. Eğitim, eğitim, eğitim diyoruz. Tabii ki şoförlük de çok kutsal bir meslek.
Evet.
Can taşıyorlar.
Tabii.
Onların da keşke sizin dediğiniz gibi iyi bir eğitimden geçip de o işi yapıyor olsalar. Şimdi bunu şuna bağlamak isterim. Evet, puanlar düşürüldü, tercih yapabilecekler belki ikinci, belki üçüncü de. Ama bu meslek seçimi, az önce siz de çok önemli bir detaya dikkat çektiniz. Okul fetişleri, işte şu okula girerse şöyle olur, bu okula. Bir gencin ileride ne yapmak istediğini tespit etmenin bir sırrı var mıdır? Siz bir eğitimci olarak, aynı zamanda bir psikiyatrist olarak nasıl tespit ediyorsunuz? O çocuk ne olmak istiyor?
Ya mesela bizde bir kariyer testi var. Holland diye. Uluslararası kariyer testi var. Orada 6 tane yetenek alanı var. Sosyal alanla ilgili, akademik başarıyla ilgili, estetikle ilgili mesela böyle yetenekler var. O yeteneklerle ilgili sorular var. 10 dakikalık bir test, yani ücretsiz olarak web sayfamızda yaptırıyoruz. Testi koyduk. Gerekli izinlerini aldık onun bu telifle ilgili. Yani onu koyduk. O testi yapan kişi kendisinin hangi alana yeteneğinin yakın olduğunu Geliştirip bir nevi öz tarama yapıyor. Kendini öz bilinç geliştiriyor. Tanımaya katkı sağlıyor. Bu yani, evet.
Üsküdar Üniversitesi'nin web sitesinde ücretsiz olarak mevcut.
Bak yapılıyor bu.
Doğru anladım.
Burada Holland testi, evet. Bunu yaptırıp orada sonucu da hemen çıkıyor. Sonucu otomatik. Oradan kendisinin tercih yaparken kendisinin güçlü zayıf alanlarını analiz etme. Aslında bu tercihler bizim öğrencilerimiz için şu açıdan önemli. Kendilerini analiz etme fırsatı doğuruyor onlara. Kendilerini analiz edip ben bunu ne için istiyorum bu bölümü? Toplum beni buna zorluyor, ailemi zorluyor ve kendim istiyorum. Hangisine sadece 4 yıl filanca üniversitede filanca yerde okuyayım diye mi istiyorsunuz? Yoksa 4 yıldan sonra lisans, işte ömür boyu uzun vadeli düşünüyor musunuz? Bu yaş grubunda genellikle bu Z kuşağı ilginç bir kuşak. Çok böyle aceleci, sabırsız, hemen olsun istiyor. Fakat çok sevimliler keratalar. Yani onun için çok kolay hata yapıyorlar. Yani büyüklerin böyle durumlarda rehberliğine çok ihtiyaçları var. Onlara biz böyle durumlarda orta ve uzun vadeli düşünmeyi çalışıyoruz. Ve psikiyatrist olarak da ve akademik olarak da akademik başarı için kısa vadeli hedefler değil, orta ve uzun vadeli de hedefler olmalı kişinin. Sadece somut hedefler değil, evim, arabam, şuyum olsun değil, soyut hedefleri de olsun. Yani hayatın sonuna gelince nasıl bir insan olmak istiyorsun? Yani mezar taşa ne yazılmasını istiyorsun? Nasıl anılmak istiyorsun? Nasıl bir iz bırakmak istiyorsun? Bütün bunları da düşünmesini eğitim içerisinde bunları davranış geliştirme eğitim tarzında bunları sağlamaya çalışıyoruz. Bütün bunlarla birlikte tercih de bunu da düşünmesi gerekiyor gencin. Yani tercih yaparken aslında hep böyle ben böyle nikah törenlerinde de söylediğim bir söz vardır. İki konuda iki tasarruf var ki insan hayatında çok önemli. Biri eş seçimi, diğeri meslek seçimi. Bunu meslekten önce, eş seçimden önce gözünü dört açacaksın. O işe girdikten sonra ya da evlendikten sonra gözünü yarım açacaksın diye. Çünkü ondan sonra artık evet.
Peki Nevzat Hocam, bunu biraz genişletmek istiyorum. O anlamda sorumu yönelteceğim.
Evet.
Şimdi tabii ki gençler diyelim ki bu OLAF testini yaptı çocuğumuz. Keşfetti kendine dair yeteneği ama kendi başına karar veremiyor. Tabii ki bir ebeveynler var. Olabilir, tek ebeveyn de olabilir. Hani sosyal durumu itibariyle çocuğun. O ebeveynlere ne söylemek lazım? Yani kafalarda belli meslekler var. İşte doktor olsun, avukat olsun, şu olsun, bu olsun. O standartları nasıl kırıyorsunuz sizin önünüze geldiğinde?
Tabii. Bunlar işte sağlam meslekler. Yani bir işte garanti meslekler gibi görüyorlar. Anne babalar da haklı bu konuda.
İşte öğrencilerin istekleri, beklentilerini hangisini daha iyi yapabilirim? Yani sevgi ve bazıları aşk derecesinde mesleğe bağlanıyor. Yani burada sık sık vurgulamaya çalıştım. Meslek elbise gibidir, cilt gibi değildir. İnsan cildini, derisini değiştiremez ama elbisesini değiştirebilir. Mesleğe o derece bir anlam yüklüyor ki kişi o meslek olmasa ben yandım, bittim, mahvoldum gibi. Böyle bu doğru değil. Yani meslek elbise gibidir. Değiştirilebilir, geliştirilebilir, uyum sağlatılabilir ama cildimiz öyle değil. Doğal parçamız bizim. Yani bunun için mesleklere yanlış bir anlam yüklememesi gerekiyor kişinin. Bunu önemli. Anne babalar da böyle durumlarda ideallerini, hayallerini gençlere yaşatmak istiyorlar. Anne baba bu yaştaki artık 18 yaşına gelmiş bir genç için seçenek sunacak. Yani zor, dayatmacı olursa daha sonra ben İTÜ'yü okurken 3. 4. sınıfta terk etmek isteyen öğrenciyle karşılaştım. Makine mühendisi kazanmıştı bir öğrenci. 3. sınıfta ben bu işi yapamam, sevmedim, sevmedim, sevmedim diye çocuk, anne de babanın da hayaliymiş orası. Çocuk şey yaptı. Yani çalışamadı, yapamadı. Dersler gözünde büyüyordu. Okula giderken sanki mahkemeye gidiyor gibiydi böyle. Ya yapamadı çocuk, sonra tekrar girdi vesaire, birkaç senesini kaybetti. Onun için anne baba gerekçeleriyle birlikte ben böyle düşünüyorum, senin mizacın şuna uygun, ben böyle düşünüyorum diye gerekçeleriyle birlikte fikrini söylesin. Ama çocuk en sonunda da %100'le karar verilemez bu gibi konuda. %51'le karar verilir. %51 aklı zannı galip derdi eskiler. Zannı galip hangisi kabul ediyorsa, yani galip duygunuz, baskın duygunuz bu iyidir diyorsa onu yapsınlar. %100'ü böyle bir dünya yok yani %100 mükemmel, tam benim istediğim gibi. Yani %70-80 olsa ideal. Ama yani ve tercihleri yaparken böyle 24 tane tercih var. Genellikle tercih danışmanları çok önemli şurada.
Evet.
Tercih danışmanları bunlara muhakkak sorsunlar tercih danışmanlarına. Onların bakış açıları, tecrübeleri son derece deneme yanılma ihtimalini azaltıyor. Orada tercih danışmanlarının önerdiği bir yöntem var. 4 kendi başarı puanından, başarı sıralamaya göre gidecekler. Puana göre değil. Başarı sırasından üstünde ve altında dörder tane daha, 4-5'er tane daha bölüm üniversite yazsınlar. Bunları yazarlarsa yani sürpriz değişiklikler olabiliyor çünkü. Bir puan birdenbire düşüveriyor. Oraya girebilir o zaman. Ama 24 taneden ya istemiyorum ama hadi hatır için yazayım dediğin an tutabilir o. Hiç şey yok. Yani sevmediği bölümü, istemediği, kesinlikle okumayacağı bölümü yazmasın. %51 ihtimalle okuyacağı bölümü yazabilir. Onun çünkü zamanla onunla ilgili duyguları gelişebilir insanın. Yani doğru tercih yapmak biraz Ustalık isteyen bir iş. İyiden yardım alsın gençler. Bilenden yardım alsın. Tercih danışmanına danışsın. Gidecekler üniversitenin web sayfasını incelesin. Akademik kadrosunu incelesin. Akademik kadrosu bile olmayan üniversiteler olabiliyor. Akademik kadrosunu ilan edemeyen üniversite olabiliyor.
Tam da şunu sormak isterim hocam, izninizle özür dileyerek araya giriyorum.
Evet.
Şimdi okullar da tabii artık reklam sektörünü kullanıyorlar.
Estağfurullah.
Kampüsler, sosyal hayatlar gözlerine sokuluyor çocukların, işte şuyumuz var, buyumuz var. Bu anlamda neye dikkat etmek lazım? Bir de peşine şunu eklemek isterim. Bir genç için ailesinin olduğu şehirde okumak mı daha makbuldür yoksa başka bir şehre gitmesi mi?
Tabii. Şunu söyleyeyim. Hiçbir ayrancı ayranım ekşidir demez. Onun için televizyondaki reklamlara bakıp karar vermesinler. Ya da bir şekilde bakıp karar vermesinler. Muhakkak araştırsınlar. Araştırsınlar. Ayran ekşi olup olmadığını kendileri bizzat gitsinler şeylere, kampüslere. Yani eğer aynı şehirdeyse muhakkak gitsinler. Aynı şehirde değilse bile sanal turlar var kampüslerin.
Evet.
Onlara girip baksınlar. Okuyacağınız yerler. Yani zaten bir eğer oturmuş bir üniversite ise mesela bu şu çok önemli. Bu çevrim içi eğitime hem de canlı olarak yapabilmeyi başaran üniversitelere muhakkak öncelik versinler. Onlar çevik üniversitelerdir. Çevik üniversite böyle durumlarda yenilikçi, girişimci üniversitedir. Yani üniversitede sadece eğitim odaklı üniversitelere değil, Ar-Ge var mı? Bak, üniversite dediğiniz zaman 4 tane ayak düşünmemiz lazım. Eğitim, meslek edindirme bir ayağı. İkinci ayağını proje kültürü, proje girişimcilik eğitimi veriliyor mu? Üçüncü ayağı toplumu bilgilendirme çalışmaları var mı bu? Yani bir bilgi, ürettiği bilgiyi kendine mi saklıyor? Topluma, insanlara bununla ilgili toplum bilgilendirme faaliyeti yapıyor muyum diyor. Dördüncü ayağı da bunun ise bilginin ticarileşmesine, sanayileşmesine katkı sağlıyor mu? Onun için böyle şeyle teknoloji transfer ofisi var mı? Bu konuda neler yapıyor? Bütün bunlara baksınlar. Teknoloji transfer ofisi varsa zaten Ar-Ge ve Ar-Ge'nin de böyle sanayileşmesi, yani öğrencilikte mesela bir Google nasıl kurmuş? 2 tane yüksek öğrencinin Silikon Vadisi'ndeki teziyle kurulmuş.
Evet.
Yüksek lisans teziyle. Yani onun için bu gibi yani şimdiki gençler emin ol küresel yarış içerisinde biz ancak eğer geleceğin Nobel adaylarını yetiştirmek istiyorsak bunlar yenilikçi olacaklar, girişimci olacaklar ve 21. yüzyıl becerisine sahip olmalılar. 21. yüzyıl becerisini önemseyen, bunu sözde değil somut örneklerle gösteren üniversiteyi araştırıp web sayfasından bulabilir. Bizzat gelerek vurabilir. Onun için yani ayrancının ayranım güzeldir diye şeyine bakmasınlar. Böyle süslü görsellerine bakmasınlar. Bizzat gitsinler, dokunsunlar.
Peki diğer sorunun cevabı nedir hocam? Şehir içinde ya da şehir dışında okumak çocuğun gelişimi açısından.
Ha, evet. Şehir içinde şöyle bir şey, burada tek doğru yok. Bir genç Eğer evinde genellikle huzurlu, mutlu ise o genç aynı şehirde olmayı tercih ediyor. Ama evde devamlı anne baba devamlı böyle hani çok kontrolcüyse, çok müdahaleciyse, çok böyle çocuk kendini özgür hissetmiyorsa onlar İstanbul'da olursa Anadolu istiyorlar. Onu söyleyeyim. Onun için çocuk İstanbul'da olduğu halde okul kazanabileceği halde başka yeri istiyorsa burada anne baba kendini sorgulasın. Kendi sorgulasın. Yani evi sevimli, sıcak bir atmosfer yapamamışım desin. Öyle bir iklim yapamamışım desin. Ama bir çocuk için ideal olan tabii mesela şu anda İstanbul'da ulaşım oldukça altyapı çok gelişti, çok iyi. Çok rahatlıkla bir yerden bir yere üniversite gidip gelebiliyor. Yani bu ve bu senede büyük ihtimal en azından %50-60 oranında biz fiziksel olarak yüz yüze yapılacak eğitim bu sene üniversitelerde. 18 aşının üzerindeki aşı oranı çok yüksek. Yani akademik kadroda zaten %100'ü yakalamaya çalışıyoruz. Gebe olanlar hariç, böyle bazı hasta olanlar hariç hemen hemen bütün personelimizin aşılanmasını hedefledik eğitim yılı başlayıncaya kadar, ikinci aşısını hatta. Ve bu şu anda da büyük ölçüde başardık bunu. Bunun gibi öğrenciler 18 yaşın üzerinde oluyorlar zaten.
Hı hı.
Lise 4 yıla çıktıktan sonra artık ondan altında öğrenci mezun olmuyor. Ve onun böyle durumlarda ve onlar aşı da varsa, eğer iki aşı da varsa üniversitelere artık bir AVM'den farkı kalmıyor. Yani nasıl alışverişe gidiyorsanız oraya da gidebilirsiniz. Üniversiteyi artık online okuyup kopya çekip geçmek yok. Çalışarak geçecekler. Yani bu pandemi döneminin eğitim sistemimizde böyle adaleti bozan sistemleri de oldu. Maalesef durumları da oldu. Ne kadar önlemeye çalışılsa da bunlar bazı görüyoruz maalesef olumsuz örnekler var. Ama her halükarda bizim şu anda pandemi konusunda çevik davranan üniversitelere öncelik versinler ve şehir olarak da şehirdeki üniversiteler onu tatmin ediyorsa aynı şehirde olması o kişi için çok avantaj sağlıyor. Mali olarak avantaj sağladığı gibi birçok şeyi yani çözüm problemleri çözmekte de avantaj sağlıyor. Ama yani evde olmak onu şey yapıyorsa, mutlu ediyorsa, mesela evde oluyor ama tutturuyor, ben artık üniversite gidin bana ayrı ev aç diyor.
Evet.
Yani bu böyle bu durumlarda yani onun da bazı sıkıntılı sonuçları var. Anne baba da aman tek okusun da diyerek fedakarlık yapıyor. Fakat biz yani iyi bir çocuk yetiştirmek, iyi bir fabrika kurmaktan daha önemsiz değil. Onun için çocuğumuzu iyi yetiştirmeye önem veren bir kültürüz biz. Bizim kültürümüz. Aileye önem veren kültürüz. Her ne kadar kırılgan aile yapımız artsa bile istatistiklerde kırılgan hane sayısında artış var Türkiye'de.
Yani istatistiklerde yani artık tek kişilik haneler şeyde %40-50'dir Norveç'te, İsveç'te. Bizde %1-2'dir, %5'lere çıktı şu anda. Tek kişi haneli evler. Yani bunlar Türkiye'deki yani 20-30 sene sonra Türkiye, İsveç, Norveç gibi tek haneli evlerin olduğu kırılgan hane yapılı bir sisteme doğru gidiyor eğer 20-30 sene sonra. Bu gençleri biz aileler kültür aktarımı alanlarıydı. Yani kültürlerin aktarıldığı en önemli alan ailelerdi. Şimdi kültür aktarımı vazifesini medya aldı bütün dünyada. Medya kültürel aktarım.
Sosyal medyada var hocam.
Sosyal medya bunun içerisinde. Bunun için böyle hep değişik böyle kültürlerin dünya böyle çok kültürlü ve ilginç bir yere doğru gidiyor kültürel olarak ve birçok eski doğrular şu anda değişiyor küresel olarak. Gençler böyle durumlarda kendi doğrularımızı koruyarak modernleşmeyi tercih etmeleri önemli ve en önemlisi bilim ve teknolojinin rehberliği gençlerimizde her zaman doğruyu bulmaya sebep olur. Yani hakikate giden yolculukta en tesirli yöntem akıl, bilim, teknoloji. Bunlarla iyi öğrenirlerse ve eleştiri ve hiç unutmam Rusya'dan böyle bizim uzak doğudaki, Orta Asya'daki kardeş devletlerimizle ilgili Rusya sömürge planları yapıyor.
Evet.
Oradaki bir devlete gidiyor, oradaki bir üniversite. Sizin felsefe bölümünüz var mı diyor. Yok deyince tamam diyor, size karışmayız diyor. Yani felsefe bölümü yoksa sorgulama olmuyor, öz eleştiri olmuyor. Ya ben şu anda bakıyorum gençler böyle öz eleştiri yapan, sorgulayan yeni kuşak gençler geliştiriyor. Bu çok iyi, kötü bir şey değil. Öz eleştiri yapabiliyorsa bir kimse kendini eleştirebiliyor.
Hı hı.
Anneyi babayı eleştirebiliyorsa hakikati aramak istiyor demektir. Böyle durumlarda eleştirilmeyen bir nesil istiyorsak biz bu nesil masum imam anlayışıyla birçok ya da itaat et, rahat et anlayışıyla konformist bir nesil bu çağı kaçırır. Onun için bizim böyle durumlarda bu nesil, gençlik de bunu istiyor zaten şu anda. Yani biz burada sorgulasınlar, Sokratik sorgulamayı yapsınlar, kendilerini tanısınlar, sistemi sorgulasınlar, dünyayla karşılaştırsınlar ve kendi yollarını çizsinler ama kendi kültürümüzü, kendi geleneklerimizi, Batı'nın hayran olduğu aile yapımızı lütfen koruyalım.
Evet hocam.
Bozmadan bunu yapalım diye söylemek isterim.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli katkılarınız için Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan.
Estağfurullah, rica ederim.